Oh, doğa. Ama kalplerime bakın. Anlamışsınızdır siz de. Başlayalım. Şimdi tavuk ne? Bu tavuk ne yapıyor? Jungle'da doğdum ya. Neyse, yemek var burada. Şarkı okuyoruz. Bu videonun çoğunluğu yemek yemeye de geçecek ve birazcık sessiz olabilirim ben. Yani vahşi yaşam gibi diyebiliriz biz buna. Sesim biraz kısık. Sebebi yok, sadece biraz saat geç diye böyle konuşuyorum. Yani şu anda gece 8-9 gibi bir şey. Okullar falan var yarın. Yarın video çekemem. O yüzden bugünden çekiyorum. Pazartesi günü video çekemiyorum da. Pazartesi günü şu tableti elime bile alamıyorum. Bu yüzden hafta sonları çekiyorum. Ve geçenlerde çok az, yani geçenlerde değil, çok az video çekmenin sebebi derslerden kaynaklı arkadaşlar. Aha, yatak yapmak için malzeme. Yatak için yün ver bana. Ses gelsin diye de bir elim havada oynuyorum. Öyle oynamak zor. Aha, yün çıkarttı. Et de verdi. Lazım olan şeyler. Ormanda birazcık daha dolaşayım. Oyun kasmaya başladı. Bu ne? Koyun mu? Aha, koyun. Oyun şanslı hissediyorum günüme. Minecraft'ı Hartcore modu oynamayalı uzun zaman oldu. <laughs> Evet, uzun zaman oldu. <laughs> Nerede ya? Bir güzel yer bulalım. Acıkmaya başladım dur. Bir karpuzumuzu indirelim. Orada bal kabağı var.
Aha burada balkabağı var. Ne işe yarayacağını hiç bilmiyorum. Ve hiç bu biyomda görmedim balkabağı da. Aşkınım. Ben en son koyun arıyordum. Huş ağacı biyomunda koyun çıkmaz. Sen Minecraft hakkında bilgilerim düşmeye başladı benim. Öf. Minecraft yeteneğim düştü. Aklıma yine bir şey geldi de. Geçen değil yaptığım şeyler modla. O sırada video çekmemiştim de. Pat pat pat. <laughs> Çok iyi oynuyordum o sırada. Tabii kaç gün öncesiydi? Bir gün. Dün yani. Büyük ihtimalle siz bunu başka bir hafta izleyecek olacaksınız. Neyse. Şu anda 3 tane yünüm var ve ben hiç ev yapmaya odaklanmadım. Evet, ilk başta videonun başında ne dediğimi hatırlarsanız demiştim ki bu video sadece yemek toplama videosu olacak dedim. Ha, bu arada bu video biraz çok gelecek. Karpuzumu da yiyeyim. Gitti. Benim tablet gitti. Pis kastı oyun. Arkadaşlar bana abone olur musunuz? Ne olur arkadaşlar yani. Kısaca diyeyim. Abone olmanız beni mutlu ediyor. Ve şimdiden de söyleyeyim. Eğer sıradaki seneye kadar, ben yani şu anda 4. sınıftayım. Ortaokula geçene kadar 1000 abone ulaşırsam veya 500 aboneye soru cevap yayını yapacağım. 100 aboneye ulaşırsam da normal canlı yayın yapacağım. Ama ortaokula geçince yani bir sene var. Yorumlar bu çoğu videoda açık olmuyor, üzgünüm de. Bu videoda açık olursa lütfen aşağıya derslerin nasıl gittiğini yazar mısınız arkadaşlar? Zaten okul zamanı. Şunu görmüşsünüzdür herhalde. Sandığa bir bakalım. Yıkık nether portalı. 2 obsidyen. Bir balta. Bir kazma. Şunlar çakmak taşları ve ateş topu. İyi çıktı. Oyunun başından obsidyen edindik ya. Ben demin burada gazetecinden bir şey mi gördüm? Yok, yanlış görmüşüm ben. İnekler bak sizden korkmaya başladı.
Yani bu video ev yapma videosundan çok dolaşıp kasılma videosu olacak. Ya da full dolaşma videosu olacak. Ah. Hardcore oynamayı çok seviyorum. Siz seviyor musunuz arkadaşlar? Seviyorsanız like butonunu patlatın. Bedrock Hardcore geldiğinde çok sevinmiştim. Tabi oyun benim beta edition attı da arkadaşlarımla oynayamıyorum bu yüzden. Ama beta'da olan iki arkadaşım daha var. Birisini zaten benim videolarda görmüşsünüzdür. Parts mesela şey videosunda gördünüz. Mia'nın videosunda mesela arkadaşlar gördünüz yani. O da beta'da. Şimdi bir düzgün yer bulamadım ben ev yapacak. Aha. O demin geldiğim portal değil, değil mi? O değilse ben şu anda şanslıyım demek. Gün batıyor. Ay düştüm. Evet, sanırım o portal. Dönüp dolaşıp aynı yere geldim değil mi? Gece oluyor. Bugün de böyleydi.